Bak.
İyi.
Orada bile Ankara'ya gittiğiniz günde beş saat çalıştırıyorlar.
Ha?
Ali Kapçılar'ın Kur'an okudu ne ne oku.
Ya be abi,
Bak.
Adam ama Kıbrıs'ta beş milyara yok, yok.
Kur'an okuyor mu? Kur'an okuyor. Yemek duasını yapamıyoruz arkadaşım.
Evet.
Bazen evet, başka bir şey.
Hala vurma yok artık.
Ne gidiyor bak bak.
Bozuyor.
Bir fırın balık alacağım.
Söz, al.
Şimdi burada kadınlar var.
Sen al ya olur olur.
Dur sen. Kadınlar varken okumam.
Bunlar içeriye giderdi.
Yok.
Bunlar zor.
Olmaz.
O ne?
Tamam ben
Osman bir çile bir bölümü söyle.
Ne ya?
adam yemek sen de dur dedim.
Sabah söylüyor.
Her yemek duası
Bak sen de.
Tamam abi.
Bunu ettik, girecek. Bunu ettik, girecek. Yoksa yok. Çayımızı içecek.
İnternete vereceğim bakalım.
Ben bir o.
Onlar bilemez. Bilen yok şurada.
Ben bir o be.
Ben ne
Ya kocaman şey var. Tarif var.
Yok ben de bilmiyorum.
Ben
Bildiğin kadar söyle.
Zaten benim
bu yuvasını alın.
bunu nasıl ben peçete lan.
Anlıyor musun? Ne bileceğim?
Peçetelerini başkaya ver. Peçeteleri yeni yaptım orada.
İşte var ya.
İyice sil.
Zekeminin Zekeminin duasını alın.
Kameraya çıkıyor mu?
Hadi bekliyoruz hadi.
Peçeteler verilir mi?
Ah.
Benim işte var. İş.
Allah. Buradan bile ya. Ya olsa niye oluruz?
Yok, işte valla. Ne?
Tamam, şuraya alayım.
Burada okudun işte.
O da abi, o oğlum değil.
Ali kapı. Ali kapıcılar orada.
Vallahi küseriz bak. Orada okuduysan burada da okuyacağım.
Bir şey vermez diyor. Ha.
Ya niye ya? Bir şey bilmiyorum ben.
Ya bak bak.
Ya.
Senin bütün bak kameraya çekiyor bak. Buranın akşamın televizyonlara bakalım. Nereden de veriyormuş hatıra.
Ben orada seyrettiririm sana ya.
Benim orada seyreden işte. Benim bir ceylanım yok.
İyi değil.
Beraber bakalım.
Bak.
Ceylan işte lan gidecek.
Allah.
Gidecek. Orada çekiyor yoksa.
Hadi.
Hayır. Teşekkür ederim. Osman'a bak.
Tam baksana sana bak.
Hadi ya. Okuyacağım diye çekiyorum hadi.
Doğru iş.
Ben bilmiyorum.
Bak onu bilmiş ulan. Ben sözümde durmadım.
Bak.
Sen bilmiyorsun.
Ha.
Gel.
Bildiğin bir şey.
Sesiniz yok. Ha. Gülmek de yok.
Tamam.
Ne şarkıcı Allah.
Televizyonda bildiğin yarışmacılar
Ben, ne bileyim.
Ha, yapın
Ben de bunu ben
Onu söyleyeyim.
Dur şurayı örteyim mi? Hadi bakalım mı?
Kimse yok lan, örtme.
Tamam. Hep yoga geçmiştim.
Hayvan.
Sözümü duydum ama. Dediğimi yaparım biliyorsun. Hadi.
Ne ya?
Ayağında kundurayı söyle.
Yok onu Kur'an.
Zahide misin? Yok.
Ne abdest Kur'an bu kafayı yiyor.
Sen sus ya.
Kur'an, Allah'ı abdest Kur'an buluyor.
Yok sen.
Abdest uğran olmaz.
Sen de.
Vallahi yok, Kur'an buluyor.
Sen dediğimi söyle.
Aslında yılanın canını söyle.
Ya da Kıbrıs'ta bir minare var.
Karıştırma.
Onu mu iyi söylüyor?
Değil mi?
Sen yemek yediğin şurada olur mu?
Olur da mısın?
Esmer çek, yemek mi yiyor?
Ama değil.
Yemek bitti.
Sen bitti, yedin ha sen.
Hadi bekliyorum bak. Bu. Şimdi pili bitecek hadi.
İstemez mi?
Ama anlamıyorum.
He? Orada, burada.
Ben ne diyorum bak, ayrıyeten ben gelmiş.
Ne söylüyorum ben?
Ama bildiğini söyle, ben aslında
Ne iyi biliyorsan onu söyle.
İslam bina bazen okuyoruz. Ne diyor
bak ya sen de sus ona da.
Ya iyi olur ya, öyle demezsen ya.
Onu yetinin oğul sen.
Tamam susun. Başka Tamam hadi.
İki öyle söylüyor.
Söyle
Söyle söyle.
söyle. Bakmayın siz.
Ne söyleyeyim ben ya, burada söyleyeyim ben.
Ha tamam.
Ya biz sütlü yiyoruz.
Söyle.
Nereye bakacağız? Sakal bile oynamıyor. Hadi.
Sabret sevgilim sabret, döneceğim bir gün elbet. Bağlasalar duramam ki, vatanım mı benim gurbet gurbet. Bağlasalar duramam ki, vatanım mı benim gurbet gurbet. Gurbet gurbet, yakılasın yıkılasın, yıkılıp da kahrolasın, gün gerek ki yok olasın gurbet. Yakılasın yıkılasın, yıkılıp da kahrolasın, gün gerek ki yok olasın gurbet. Gurbet, gurbet, gecelerim uzun olur, ağladım ki şişti gözlerim, gecelerim uzun olur, ağladım ki şişti gözlerim, yavrularımı özledim, bırak artık beni gurbet, gurbet. Sevgilimi çok özledim, vatanımızın bana gurbet, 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 gurbet. Yakılasın, yıkılasın, yıkılıp da kahrolasın, gün gerek ki yok olasın gurbet. Yakılasın, yıkılasın, yıkılıp da kahrolasın, gün gerek ki yok olasın gurbet.
Alkış.
Sen bu kadar güzel ne
Ne? Ne güzel ses var mı sende ya?
Veya söyleyecekler yok.
Nereden aldın oğlum?